Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün solucan olduk la. Agario oynuyoruz, Agario. Bildiğin Agario oynuyoruz ya. Hem de Roblox'ta. Şu tipeme baksana. <laughs> Bayağı hoş olmamış mıyım? Neyse arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri sesini açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Şöyle ben biraz yiyeyim şunlardan. Aha elmas. Hop, alırım elmasını. Şu elmayı da ye. La benim burada dümdüz yemek yiyerek çok canım sıkılıyor ya. Ben biraz gideyim de P V P arenasında oynayayım değil mi? Oto yemek mi? Bir dakika. Şurada P V P var. Onu... Lan! Yemeğimi yeme. Oto yemek neymiş ya? Neyse ben gideyim de P V P'ye. Şöyle hop, bunu da yerim. Bunu da yerim. Bunu da yerim. Oğlum burası değil lan orası. P V P'ye girmen lazım. P V P'ye. Allah, yüz on altı M S oluyorum. Bu ne ya? Şöyle şuradan köşeden köşeden. Şöyle köşeden köşeden. Gel bana bir dey gel. Gel bana bir dey de seni yiyeyim gel. Heh. Bak burada her yemek daha iyi büyütüyor galiba. Şunu ye, şunu da ye. Bak şurada pasta var. Oh. Oh, donut donut. Donut manıt. Değmesin. Hop. Ana. Ölmedi ya lan. Oğlum nasıl ölmedi lan? Ama öldü. Onu öldü. Hop. Kusura bakmayacaksın abicim. Ben alırım o yemekleri. Nasıl ya? Bize kafasıyla bize değdiği zaman ölmesi gerekiyordu onun. Vay arkadaş ya. Neremize değince ölüyor? Nasıl değince ölüyor? Ben onu anlamadım ki. Neyse yapacak bir şey yok ya. Demek ki vücudumuza değince böyle ölmüyor yani. Nasıl lan? Oğlum o değdi lan. Ben değmedim ki. Allah Allah. Neyse ben biraz büyüyeyim bakalım. Şu oto yemek nasıl bir şeymiş? Bak bak bak, hızlandı. Nasıl hızlanıyoruz lan öyle? Aha şurada hamburger hamburger var. Şu elmayı, hamburgeri. Şu elmayı da ye. Şurada üzüm var. Üzümü de ye. Bir dakika. On elmas istiyor. O ne lan? Oğlum bu ne? Oha! Arkadaşlar bizde o kadar elmas yok ki. Ciddiyim, o kadar elmas yok. O neymiş öyle ya? Ha, elli elmas falan istiyor şunlara bak. İyi iyi. Belki bir zaman toplarız. Hayattayım ve otomatik yemeğin tadını çıkartın. Hmm.
Ah canlarım benim. Burada mı takılıyorsunuz siz? Ee bu ne? Oğlum bu çok sıkıcı lan. Vallahi çok sıkıcı bu. Burada bekleyeceksin, duracaksın, yemek yiyeceksin ha. Ah, hız yüzde yüz geldi. Bir dakika, ben bunu kullanırım. Hop, açılın lan yolumdan. Yemek daha. Bu neymiş? Şunları da alayım. Yürü git lan. Kestaneye gür ee, gereken rebit bir. Bir kere yükselmemiz lazım, anladım abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Yükseliriz ya. Arkadaşım, burası P V P değil. Diğer taraf P V P. Çok istiyorsan buyur yani. Beklerim. Hop, ben geldim. Merhaba, merhaba. Yok mu bana değen? Şöyle hızlı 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 şu yemekleri. Hop şurada. Hop hop hop. Hop şunu da ye. Oh. Bayağı hızlandım ha. Lan yürü git. Hızlı hızlı geliyor bir de. Hop. Ananas. Elmacık. Üzüm, portakal, kivi, ananas, hamburger, pasta. Başka var mı ya? O ne yapıyor kendi içinde dolanmış öyle? Aha. Rabbit'imiz geldi. Aynen Rabbit. E, on elmas aldık. İyi. He, Rabbit yaptıkça elmas alıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşım arkanda kuyruğunu bıraktın. O ne lan? Küçük bir şeysin. Aa, rengini değiştirdi. Ben şu hop bunu da alayım da. Heh. Şöyle. Merhabalar, merhabalar. O ne lan? He. Ne yapıyorsun lan kendi etrafında? Deli manyak psikopat. Oha, on iki mi? Ana. Rabbit yapınca yükseldi. Bir dakika. Hop. Teşekkürler öldüğün için. Şöyle şunları da yiyelim. Şunu da yiyelim. Ya ölseniz oğlum. Böyle bana vücuduma çarptığında ölmesi lazım onun. Öyle saçma şey mi olur ya? Bak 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 bak. Beni tufaya getirecek, görüyor musun bak. Şöyle şunu ye. Şunu da ye. Şunu da ye. Heh. Az kaldı, az kaldı. Biraz daha büyüyeceğim. Orada biri ölmüş ama onu yerler ya.
Kim öldürdüyse o yesin. Karışmıyorum kardeşim. Şöyle şu elmaları, armutları, üzümleri ben bir alayım şuradan da. on altı metre olmuşuz ha. Aha on yedi metre. Şunları da ye. Oh. Bir dakika, şurada pasta var. on dört. Pastalar tek seferde on dört mü veriyor be? Arkadaşlar nasıl büyüdük ama ya. on dokuz metre. Oha. Ben on dokuz metreysem bunlar kaç metre? Baba baba baba. <laughs> Birbirlerine bağlanmışlar. Ya böyle olmuyor ama, böyle olmuyor. Böyle birinin vücuduna kafanla değince ölmen gerekiyor kardeşim. Bu oyun öyle bir oyun yani. Öyle olması gerekiyor mantıken. Yoksa ben neden geleyim P V P'ye? Sıkıldım ya. Neyse ben şunu alayım da. Heh. Hop. Aha. Aa, öldü. O nasıl öldü? Bir dakika. O onun vücuduna çarpmadı mı? Çarptı. Şunları da yiyelim. Kıt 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 kıt. Vallahi ye ye bir hal oldum ha. Bir rebitimiz daha arttı ama rebit... Aha şu elması almadan gitmiyorum hiçbir yere. Hazır buraya kadar gelmişim. Hazır buraya kadar gelmişim. Ben buradan çıkarım. Merhaba. <laughs> Tipe bak. Ayakları olan solucan. Ben bu yemek dağına giderim. Yolda şunları da yiyeyim de. Boş geçmeyelim. Ana. Bir dakika. Hoppa. yirmi mi? Güzel. Şu yemek dağına bir çıkalım bakalım. otuz iki elmasımız oldu ha. Hehe. Gereken minimum bir. Bende iki var. Hayırdır? Bir dakika, şu tünelde yemek var. Ye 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 ye. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Bir dakika bir dakika. Elmas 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 el, elmas elması yedi. Ulan o elması ben yiyecektim ya. Neyse şuradan çıkayım. Oh. Ana bayağı büyüdüm. Dürüm oldum.
Lan. Lan. Heh. Şuradan şöyle. Hop. Olmuyor. Eh, çıktım. Çıkabildim be. Uf. Yalnız yirmi üç metre ha. Az buz olmadık ha. yirmi üç metre ha. Şu ananasları ananasları ye. Hop şunları ye. Şu, şurada ne var? Allah seni lan. Heh, onu da ver bana. Uh. Hamburger hamburger bırakmadım ortalıkta. Şurada elma var. Kap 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 kap. Bayağı büyüdük ha. yirmi beş metre olduk. Hop hop hop. Bunlar hep benim, bunlar bunlar. Hop geri dön. Burada daha çok yemek var. Aç. O, o ne lan? Anam o, o beyazlı neydi öyle? Arkadaşım sen kaç kaç yüz metre kilometre santimetresin acaba? Aha elmas elmas gördüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. İki tane hem de. Dur. Hop bunu yedim. Bunu da yedim. Dur dur diğerini de almam lazım. Dur. Şurada şurada lan. Yukarı. Aa yemişler. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir daha yükselt. Uh. Şimdi ben bir daha P V P'ye gideyim. Şöyle on dört metre ile P V P'ye bir giriş yapalım bakalım. Merhaba ben geldim. Dikkat tehlike var tabelası bana işlemez. Ben onu size söyleyeyim. Tehlikenin göbek adı benim kardeşim. Bak şimdi hop hop buradan yiyorsun. Mesela onun bana çarptığı anda ölmesi gerekiyor. Ama ölmüyor yani. Ne hikmetse. on dokuz metreyim. Aslında bir tanesini içime alsam böyle dolasam içimde. Nasıl olur la? Aha bir dakika elmas var. Ş- şunları ye. Ye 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 ye. Oh neyin var neyin yok hepsini götür. yirmi iki metre. Bir tanesini içime alıp dolayabilir miyim acaba ya? Öyle olsa ne güzel olur la. Ana. Böyle etrafında saracağım. Adam kendi içinde böyle dolanıp duracak. Dolanıp duracak. En sonunda dayanamayacak, ölecek. Ben de hepsini yiyeceğim. Aslında bir ara Agario oynamam lazım. <laughs> Özlemişim bu, bu tarz oyunları. Şöyle biraz da elma, biraz da hamburger, biraz da üzüm. Üstüne bir de muz çaktım. Oh. Vitamin var. Maşallah vitamin vitamin. Kardeşim bak niye zıplıyorsun ya? Niye zıplıyorsun?
Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Şunu da yediysen ben gidiyorum. Bir dakika. Başka etrafta bir şey var mı? Var. Lan onları ben yiyecektim ya. Sen nasıl öldürdün ya? Ben kimseyi öldüremedim. Ben buraya milleti öldürmek için giriyorum ama kimseyi öldüremiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi güle güle. Bak bak nasıl duruyor. Oğlum nereye çarpınca ölünüyor ben bilmiyorum ki. Neyse yapacak bir şey yok. O zaman bu videoyu da burada bitirelim. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bildirmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.